Belki minder güreşine mesela teşvik edilmiş veya bir hocanın elinde yetişmiş olsaydı. Oğlum daha doğmadı. Adına böyle dedim Hamza koyacağım. Bir erkeğin bir kıspeti giyip bir er meydanına çıkmasını isterim. Güreşin bence yaşı yok abi. Benim gerçekten güreşten en büyük hayatta kazancım bizi bu seven seyirciler. Abi ilk önce sizden çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp bugün misafirimiz olduğunuz için Allah razı olsun. Bizi burada izleyen seyircilerime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsunlar. Güreş hayatıma 11 yaşında başladım abi. Tabii küçük yaştayız. Daha güreşi hani sevmek için bu seki güreşlerin olduğu yeri biliyorsunuz. Geldiniz güreşleri gördünüz. Orada tabii güreşler oluyor. Bir iki defa böyle güreş oldu. O anda orada güreşe hani girmek istedim. Hani bu nasıl oluyor? Nasıl yapılır güreş? Ondan sonra girmek istedim. Ya tabii ben ilk defa gireceğim. Güreşi yaparken sahaya bir iki defa girdim. Ya bir baktım büyük büyük adamlar. Ya ben dedim bu güreşi yapamam. Ya bunlar beni ezer, şey yapar derken sahadan kaçtım açıkçası. <laughs> Böyle bir yani bir hayatımızda böyle bir anı geçti küçük. Ailemin o anki gerçekten hani imkanları çok zordu. Belki Ali abi şöyle söyleyeyim. Ben o zamanlarda tabii şu anda fizik yapımız çok küçük. Beni o sıralarda mesela tutsalar belki minder güreşine mesela teşvik edilmiş veya bir hocanın elinde yetişmiş olsaydım. Minderde de farklı kendi kilolarını mesela Türkiye olsun, mesela Avrupa gibi, mesela dünya gibi büyük bir yerlerde belki derecelerim olabilirdi. Ama tabii bizim bu yörenin yağlı güreşi çok sevdiğinden dolayı biz yağlı güreşe tutkun olduk burada. Ben 2-3 kere güreşi mesela 4-5 sene yaptım. Mesela arkasına bıraktım. Aralık olarak mesela 2-3 sene böyle farklı farklı senelerde hani güreşi maddi durumdan, maddi imkansızlıktan dolayı bıraktım. Tabii sen şimdi güreşten ne kadar uzaklaşırsan güreş de sana o kadar uzak duruyor. Yüksel Topçu hocamla 5-6 sene beraber çalıştıktan sonra tabii artık askerlik çağı falan geldi. Doğu'da yaptık, Hakkari'de yaptım, daha Komando Tugayı Otluca'da yaptım görevimi. Askerlik bittikten sonra biz tabii aile hayatları falan zor şartlar araya girmeye başladı. Girince tabii güreşten biraz uzaklaştım abi yani açıkçası. Gerçekten diyorum ki keşke isterdim ki bu bir 5 yıl 10 yıl öncesi keşke bu durumum olsaydı. Farklı boyutlara da daha büyük yerlerde olabilirdim. Çünkü niye dersen belki şu anda imkanlarım hani elverişli. Ailem her zaman benim için çok değerlidir. Mesela zor günlerinde yeri geldi eksik oldu. Elinde olduysa zaten elinden gelen fazlasını da yapmaya çalıştı. Ama olmadıysa belki yapamadım diye benimle üzüldüler. Eşim gerçekten çok sabırlı. Hani benim için başarılı olmam için elinden gelen tüm mücadeleleri veriyor. Çocuklarına, eşinle beraber olmak, gezmek, bir yerlerde oturmak istiyor. Biz yeri geliyor güreşlerde oluyoruz, kampta oluyoruz, uzak yerlere gidiyoruz. Yeri geliyor o ne yapıyor? Tamam diyor, siz diyor yeter ki başarılı olun. Biz diyor elimizden hiç önemli değil diyor.
Sen diyor yeter ki hani öğrencilerin başarılı olsun, siz başarılı olun diyor. En iyi şekilde temsil edin diyor. Benim için elinden gelen zaten mücadele yapıyor eşim. Çok teşekkür ediyorum buradan. Onları, ailemi, iki tane çocuğum var. Ellerinizden öper abi. Bir kızım bir oğlum. Kızımın adı, annemin adını koydum rahmetli Ayşe. Oğlumun adı da Hamza. Benim oğlum olduğunda ya benim oğlum güreşçi olsun diye feryat ettim abi. Bak gerçekten çok istedim. Bak onu oğlumun güreşçi olması için şu anda daha 4 yaşında. Oğlum doğacak. Hemen evden gittim. Ama oğlum daha doğmadı. Adını böyle dedim Hamza koyacağım. Çünkü pehlivanların piri Hazreti Hamza. Ben dedim ki oğlum olsun adını Hamza koyacağım. Ne olursa olsun. Ben babam mesela belki oğlum babamın ismini koymadığım için belki bana biraz kırıldı ama şu vardı her zaman içimden şu geçiyordu. Benim oğlum olursa ne olursa olsun ölmediğim sürece oğlumu görürsem yaşamım sürece dedim. Oğlum olursa dedim adını Hamza koyacağım dedim. Mesela eşim hamileydi. Gününü aldık. Randevu mesela saati belli oldu. Doğum saati belli oldu. Sana şöyle söyleyeyim Halil abi, yemin ediyorum. Kısmet çantamı aldım gittim. Bir tane kısmet aldım. Arkasında Hamza yazıyordu. Hanımın bana hemşireler oğlumu getirdiler kucağımda. Getirdim. Kısmetin içine oğlumu kattım bak. Oğlumun beni kucağıma verdiler. Kısmetin içine böyle kısmet kokulu. İnanmazsın ya siz ne yapıyorsun? Hemşireler bana bağırıyor. Siz dedim durun dedim ya. Dur bir dedim ya. Ben bu heyecanı kaç yıl bekledim dedim. Ondan sonracığım ben bunu dedim yıllarca bekledim dedim. Oğlum dedim hani bu şekilde olsun diye. Oğlumu kısmetin içine kattık. Ondan sonracığım inan o benim için dünyanın belki en büyük mutluluklarının birisi oldu. Eşim Allah razı olsun bize nur topu gibi bir oğlan bir kız çocuğu nasip etti. Eşime de buradan sevgiler yolluyorum. Onu seviyorum buradan. Yani Allah razı olsun. Benim çilemi çok çekiyor. Hani elimden gelen mücadele benim için gece gündüz yanımda. Sabırlı. Allah razı olsun. Eksik olmasınlar. Ben bu dünyaya bir daha gelmiş olsam ben yine güreşçi olmak isterim. Benim en kısa ve en net diyeceğim bu. Çünkü niye? Gerçekten güreş farklı bir duygu. Ben bu hayatta her insanın bir gün illaki bu hayatta mesela geçip gitmeden mesela bir erkeğin bir kısmeti giyip bir er meydanına çıkmasını isterim. Çünkü farklı bir duygu. Her spor yaparsın ama gerçekten güreş farklı bir duygu abi. Hani bir peygamber mesleği derler ya. Gerçekten doğru. Biz mesela kısmetimizi giyerken mesela sağ ayağımıza giyiyoruz. 3 tane gulfalar, bir elhamı okur. Ondan sonra abdestini alın, abdest alın giyersin.
Abdest alınıyor.
Ya sağ bacakla giyiyorsun.
Sağ bacakla giriliyor. Kıbleye dönüyoruz.
Kıbleye dönüyoruz. Şimdi bunu başka hangi spor dalında yapıyoruz ki abi? Mesela bir peygamber mesleği, peygamber sporu farklı bir boyutta. Yani ben gerçekten hayatta gerçekten en büyük şansımdan birisi güreş yapmam abi.
Başpehlivanlar arasında rekabet var. Yeni gelen gençlerden bahsediyorum mesela. Kendini göstermek için çaba harcıyorlar. Rekabet zaten olduğu için bu sefer ne oluyor? Güreşin seyir zevki de ister istemez yüksek. Diyorlar ki 32 tane başpehlivan Kırkpınar diyor. Benim görüşüm, ben bir başpehlivan değilim. Ama bir ustalık yapıyorum. Bir alt boyda da olsun mücadele veriyorum. Yağlı güreşi en iyi şekilde tanıtmak için elimden gelen tüm mücadeleyi veriyorum. Benim şahsi fikrim Kırkpınar güreşlerinde 64 tane başpehlivanın güreşmesini istiyorum ben. Bu adam tepeden tırnağa, minik birden tut, Kırkpınar'da her boyda derece yaparak başa kadar çıkmış. Bir başpehlivanın bence Kırkpınar'da her sene güreşmesi hakkıdır abi. Kemerli adamların mesela içinde diyelim 32'ye giremeyen adam var. Şimdi bu adam Kırkpınar'da kaç defa kemer kuşanmış adam. Kırkpınar'da güreşemeyecek mi? Güreşin bence yaşı yok abi. Küçük büyük yaşı yok yani. Ya bu adam gençmiş, bu adam yaşlıymış. Kesinlikle ben buna takıldım yok abi. Ben inşallah bu yaş sorununu da kesinlikle kafadan sildim abi. Ben bu güreşi yaparım. Benim yaşım yani geçmiş. Ben bu güreşte hani yaşın geçiyor artık. Bu polemiklere veya bunun demelerine kesinlikle katılmıyorum abi. Türkiye Geleneksel Güreş Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'e buradan 2023 yılında yapmış olduğu hizmetlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Başkanımızdan Allah razı olsun. Türk yağlı güreşini gerçekten farklı bir boyutlara getirerek, yağlı güreşi farklı bir değerlere uğraştırarak başkanımız güreşe ilgilendiğinden dolayı buradan başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun. İnşallah yani yağlı güreşimiz bu şekilde her zaman bu şekilde devam eder. İnşallah daha büyük yerlerde olur. Ben buradan İbrahim Başkanıma çok selam yolluyorum. Allah razı olsun Türk yağlı güreşine sahip çıktığından dolayı. Seyircilerimizden Allah razı olsun. Zaten onlar bizden heyecanlı. Saat tribünde yerinde duramıyorlar. Tabii onların aksiyonu, onların heyecanı daha büyük bizden. Benim gerçekten güreşten En büyük hayatta kazancım, bizi bu seven seyirciler bana dünyayı verseler ben bu kadar mutlu olmazdım. Çünkü onların bana tebessümleri, onların bana yaklaşımları paradan her şeyden daha değerli abi. Mesela geçenlerde en küçük bir olayımız, parkta geçiyoruz. Çocuk babasına diyor, baba bak diyor, atom karınca bak burada gelmiş diyor. Bak diyor, onu görüyor. Ya çocuklar geliyor mesela benimle fotoğraf çekiniyorlar. Ankara güreşlerindeydik. Ankara güreşlerinde ya bir baktım ya çocuk 15-20 tane çocuk var okuldan çıkmış. Ya çocuklar koşturarak geliyor, bizim arabanın üzerine doğru geliyorlar. Ha, bizim de arabada posterimiz falan vardı. Ben de dedim ya şoför dedim abi yavaş ol dedim, çocuklar üstümüze geliyor, arabayı çarpacak dedim. Ya halbuki çocuklar beni yakalamak için koşuyorlarmış. Ya ben ya dur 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 ya dedi, atom karınca burada mı? Arabadan ya indirdiler. Ondan sonra çocuklar ya o anki sevgi, o mutluluk abi her şeye değer. Bekir'e buradan selam yolluyorum kardeşime. Bekir'le iyi bir dostuz. Çok iyi de bir rakibiz yani. Sahaya çıktığımızda arkadaşlık bitiyor. Savaş başlıyor. Büyük orta büyüğünde rakiplerimin hepsi büyük. Bir Bekir değil. Hani mesela en çok Bekir'le denk geldiğimiz için herkes Bekir'le o pozisyonları çok görüyor. Mesela bir de büyük olunca çok dikkat çekiyor mesela. Birimiz küçük, birimiz büyük olunca bu çok dikkati çeken bir durum. Ama benim tüm rakiplerim bu şekilde. Gücünden beni yenmek istiyorsa ben de onu kondisyonuma kestirmek istiyorum bu sefer. Evet, kovalatıyorum. Ondan sonra mesela bu sefer bir yerimi tutturmuyorum, yakalatmıyorum. Bu sefer ne oluyor? Güreş belli bir zaman sonra aynı dengelere, seviyelere düşmeye başlıyor. Ondan sonra güreşler zaten uzatmalara geçtiği sıralarda mesela eşit bir şekilde artık kondisyonu veya gücü iyi olan artık yeniyor, sahada kalıyor. Mesela rakiplerim benim altına alıyor, mesela ezmek istiyor. Ben bu anda tabii ister istemez tabii rakibim, adam beni yenmek için mücadelesini verecek. Tabii tepkimiz de bu sefer ne oluyor? Seyircimiz de her zaman olduğu gibi her zaman arkamda olduğu için beni ezdirmek istemiyorlar. Ezdirmek için olmadığı için de tabii bu sefer haksızlık yapıldığını düşünüyorlar. Tabii yeri geliyor. Tabii hakemlerimiz de burada ben hakemlerimizi de zor durum altına bırakmak istemiyorum. Çünkü onlar hakemlerimiz de bizim güreşimizin bir simgesi, bir değerleri. Onlar tabii kurallarına göre yeri geliyor. Tabii adam faul yaparsa zaten kaldırıyorlar bunu. Rakibim sonuçta bizi sevecek hali yok. Adam nereden kıstırsam yenersem onun derdinde. O altta kalsak bile <laughs> üste verdiğimiz mücadele gibi, ayakta durduğumuz gibi altta da elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Tabii yeri geliyor yeniliyoruz, yeri geliyor tabii altından kurtulabiliyoruz. Benim rakibim güreşiyor, beni seven taraftarlarım, sevgili mesela büyüklerim, Allah razı olsun, beni destekliyorlar. Elinden gelen, benim tabii yenilmemi istemiyorlar. Kimse tabii tuttu takımın yenilmesini ister mi? Kimse istemez. Beni destekleyebilirsiniz, benim için bağırabilirsiniz, her şey yapabilirsiniz ama hiçbir zaman benim karşımdaki rakibim ama hiçbir zaman asla beni seven seyircilerden küfür olayını asla duymak istemem. Hakareti o insanlara asla yapılmasını istemem. Çünkü niye? Onlar da bizim bir kardeşimiz, onlar da bizim güreşimizin bir değerleri.
İşine de geliyor ama.
Hem ya tabii abi şimdi şöyle bir şey.
Seyircinin tepkisi.
Alttan kurtulmak için ne yapacaksın abi? 140 bir adamın altından nasıl kalkam abi? Sen bana bir söylesene. Ya geçenlerde mesela bir yerde güreşiyor. Seyirci diyor adam altında.
Kimdi bilmiyorum da adam 120 kilo mu kaç kilo? Ya hacı amca diyor oğlum kaldırsana diyor. Ya hacı amca dedim nasıl bile kaldıram dedim. Sen biliyorsan gel bir de sen kaldır dedim. Ya ben nasıl kaldıram dedim. Kalkmıyor adam dedim. Mesela bugün bir küçük bir o polemimiz geçti. Orada gülü şey yaptık. Yenilmek de şeref. Şimdi o er meydana çıkmış adam bir savaş veriyor. Diyelim Kırkpınar'da sadece bir kişi güreş yapamaz ki. Rekabet olursa zaten güreş öyle olacak. Rekabetin olduğu yerde zaten güreş var. Adam peygamber mesleği yapıyor, güreş yapıyor, yağlı güreş yapıyor. O sahaya gelmiş sizler için er meydanı cenk vurmuş, güreş yapıyor. Terinin son damlasına kadar savaş yapıyor. Ya küfür asla yanlış bir şey. Tamam tutabilirsin. Herkesi tamam tuttuğunu tut. Kalbini ama hakaret. Şimdi sonuçta o insanın da ailesi var.
Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Pehlivanı. Kırkpınar Başpehlivanı. 48 hafta.
Çırak mesela alt boyda daha yeni yetiştiriyorsun. Ya çocuğun güreşi bittiyse de oğlum arkaya geç, dinlenme yerine geç kız otur dinlen veya yenildiysen git yıkan. Şimdi tutuyor çocuk mesela eline bir su şişesi almış veya tişört almış gidiyor sahanın ortasına. Ya bu sefer ne oluyor? Biz bu sefer güreşi kötülüyoruz. Yanlış bir anlam bu. Adam sahada yeniliyor. Bir bakıyorsun sahanın içinde uzanıp gidiyor abi. Ya bunlara gerek yok abi. Ya adam yenilse sahadan çıksın. Belki orada güvenlik hakkından gelemiyor. Belki oradaki atmosfer yoğun. Hakkını göremiyor. Ya sen kendi öğrencini uyarmalısın. Ya senin sahada ne işin var? Bunları göz temasından geçirmeli, söylemeliler, uyarmalılar bence. Ustaların da üstüne düşen görevleri yapması lazım. Güreş hayatına başladığında zaten her şey kademeli kademeli. Yani yeni başlayan bir adam başa çıkar mı? Çıkaramaz. Ama her şeyin bir sırası var. Adam mesela alt boydan yukarı doğru yavaş yavaş her şeyini bir çocuğa kısmet giymesini öğretirsin. Ondan sonra sahada peşref çekmesini, nasıl duracağını, nasıl güreşeceğini, nerede güreşeceğini, nasıl yapacağını. Bunlar da biraz da bunların yanında ahlaki değerleri de, ahlaki yönlerini de öğretmeliyiz. Bu güreşe leke veriyor abi. Olmuyor işte, yanlış. Yani bu sefer ne oluyor? Biz kendi kendimizi güreşi mesela zedeliyoruz bu sefer. Vallahi çıraklarımdan Allah razı olsun. Çıraklarım da benim her zaman yanımdalar. Hiçbir zaman bırakmıyorlar. Yanımda elinden gelen mücadeleleri veriyorlar. Kırkpınar'da dereceleri var. Alt boylarda olsun, yukarıki boylarda, minderlerde olsun dereceleri var. Birisi mesela soruyor sana sen kimin çırağısın diyorlar. O diyor ki Cemal Cumbur'un çırağıyım diyor. Zaten belli diyor adam. Hemen. Bu gurur bile bize yetiyor yani. Yani o mutluluk bize Allah'a şükür. Hani o bizi yeri geliyor çok mutlu ediyor abi. Biz çıraklarım da inşallah benim yüzümü kir çıkarmayacağını, ustasının sahada savaştığı gibi elinden gelen verdiği mücadeleleri de çıraklarımın da vereceğine inanıyorum. İnşallah 2024 yılında çıraklarımla beraber ve kendimle beraber İnşallah güzel güreşleri izletip Seydi Kemer'imizi, Muğla'mızı en iyi şekilde temsil edeceğiz. Allah razı olsun. Belediye başkanımız da zaten elinden gelen tüm mücadeleleri şu anda Bayram Önder Akdeniz Başkanım zaten elinden gelen tüm mücadeleyi veriyor. Seydikemer güreş için, yağlı güreş için elimizden gelen her şeyi de taşın altına koyacağız diye hep beraberdir. Bunu başaracağız. Seydikemer'den bir başpehlivanımız olsun. Yeni yeni başpehlivanlar çıkarmak için elimizden gelen mücadelemizi vereceğiz dedi başkanım da. Allah razı olsun. Biz de başkanımızı mahcup etmemek için elimizden gelen tüm mücadeleleri vereceğiz. Seydikemer'imizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Buna da inanıyorum abi.
Güzel olanı seçerek beğen. Doğru olanla birlikteyiz.
Büyük ortada İnşallah 2024 yılında büyük başarılara imza atacağıma inanıyorum. Herkes 2024 yılında paçaları sıkı bağlasın. Er meydanlarında Cemal Cumbur, Atom Karınca farklı geliyor. Rakiplerime buradan sevgiler, selamlar yolluyorum. 2024 yılına herkes iyi hazırlansın. Sahaya çıktığımızda yok ben sakattım, kafam ağrıyordu, hava güneşliydi, ben bunu bilmem. Ben güreşimi yapar geçerim. Güreş bizim atasporumuz. Atasporumuza hep beraber sahip çıkalım.